Evet arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yepyeni seride karşınızdayız. Bugün parkur oyunları oynayacağız. Parkur oyunları. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyor? Buradan gideceğiz. Up diyor. O aşağı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle oynayacağız. Aha, ölüyordum ya. Oo. Bunları alalım. Canımız giderse bunları yeriz. Çünkü bayağı bir atlamalı falan olacak. Videolarımın zamanı artık belli. 15 dakika. Survivor serinde 4 bölüm çekmiştim. Buradan yukarıya çıkıyoruz şimdi. Böyle çekeceğim. Eğer videoyla ilgili daha çok şeyler öğrenmek isterseniz açıklama bölümü var. Altta oraya yazıyorum. Mesela bunu nereden indirdiğimi falan. Hop. Evet. Şimdi ne yapacağız? Suya atlayacağız. Atladık. Atladım. Çok iyi gidiyorum. Bu kadar mıydı? Ha. Allah Allah. Allah Allah. Çok iyiydi. Allah Allah. Bunu niye buraya koyuyorlar anlamıyorum. Sanki çıkamayacağız. Ne oluyor? Çıksana. Aha, ölüyordum. Bu ne ya? Oo, altında lav var bunun. O yüzden suyun altında lav var. Tehlikeli suymuş. Onu anlayıverdim. Oha, merdiven yok. Nasıl çıkacağız biz şimdi? Ha, oradaki merdiven bunun içinmiş. Tamam, ben anladım. Şunu bir yiyelim. Kendi dolar sonra. Dediğim gibi parkur oyunları çekeceğim bununki gibi. Başka parkurlar da çekeceğim. Bir çıksak. Heh. Demek ki o merdiveni bunun için koymuşlar. Videomuz 3. dakikaya yaklaşıyor. Dediğim gibi 15 dakikadan az çek. 15 dakikadan 15 dakikaya geçmeyecek videolarımız.
Yani izliyorsunuz ama abone olmayı ve like atmayı atmıyorsunuz. Lütfen atın. Bu ne yapacağız? Ha bu şey. Buralara atlayacağız. Suyun altında lav vardı. Lava da atlanmaz. Ya da lavın altında su da olabilir. Bence lava atlayalım biz. Ve öldük. Atlayamadım. Deliği tutturamadım. Hiçbir daha gitmek istemiyorum. Geri gideceğim oraya. Çok sıkıcı oluyor. İnşallah yemeğimiz de lava düşmemiştir. De güzel düşmemiş. Emin değilim lavada. Burada lav var. Lavın alt içini göremiyoruz. Hadi atlayalım. Sağlık olsun artık. Ben dedim öleceğiz. Aha. Aha ölmedik. Vay anasını. Ölmedik. Şöyle şunu da yiyelim. Şöyle. Evet. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü parkurun sonuna geldik. Bugün parkur oynadık. Yanıyor şurası da. Bugün parkur oynadık. Dediğim gibi parkur bölümleri gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biz kaçar.